Bugün sizin için derlediğimiz kaynaklara, yani makalelere ve video dökümlerine dayanarak Docker konusuna giriyoruz. Amacımız Docker'ın ne olduğunu, neden bu kadar popüler olduğunu ve temel olarak nasıl çalıştığını biraz daha netleştirmek. Özellikle de yazılım geliştirirken hepimizin başına gelen o "ama benim makinamda çalışıyordu" derdine nasıl bir çare bulduğuna bakacağız. Hadi biraz deşelim bu konuyu.
Ah evet, o meşhur dert. Yani yeni bir projeye başlarken ya da mevcut bir projeyi başka bir makineye çalıştırmaya kalkınca çıkan sorunlar. Kurulumlar, kütüphaneler, işte versiyon uyumsuzlukları falan. Hatta bazen şey bile, kullanıcı adınızdaki Türkçe karakter bile sorun çıkarabiliyor. İnanılmaz. Sanal makineler yani VM'ler bir çözüm sunuyor gibiydi ama her biri koca bir işletim sistemi demek. Hem çok yer kaplıyorlar hem de yani performans açısından biraz hantal kalıyorlar. İşte Docker tam bu noktada çok daha hafif, daha esnek bir alternatif sunuyor aslında.
Yani Docker'ı şöyle mi anlamalıyız? Bir uygulamayı ve onun çalışması için gereken her şeyi, kodu, kütüphaneleri, ayarları, yani ne varsa alıp konteyner denen standart bir pakete koyan bir platform. Tıpkı şey gibi, hani fiziksel yükleri kargo konteynerlarına koyup dünyanın öbür ucuna göndermek gibi, değil mi? Yazılımı da böyle taşınabilir hale getiriyor.
Kesinlikle öyle, çok güzel bir benzetme. Konteynerların sanal makinelerden temel farkı da tam olarak bu aslında. Her sanal makine kendi işletim sisteminin tamamını, çekirdeğini falan taşımak zorunda.
Evet, ağırlaştırıyor tabii bu.
Hem çok daha hızlı başlıyorlar saniyeler içinde hem de çok daha az disk alanı ve bellek kullanıyorlar. Aslında temelinde Linux konteynerları yani LXC teknolojisi var ama Docker bunu aldı, herkesin kolayca kullanabileceği bir hale getirdi, standartize etti diyelim.
Peki bu Docker dünyasının temel yapı taşları neler? Üç tane anahtar kavram var sanırım. Dockerfile, Image ve Container. Bu Dockerfile dediğimiz şey bir nevi yemek tarifi gibi mi?
Aynen öyle, çok iyi bir benzetme yine. Dockerfile, konteynerin nasıl oluşturulacağını adım adım anlatan bir metin dosyası, bir tarif dosyası. Bu tarife bakarak Docker build komutuyla image dediğimiz değişmez yani salt okunur bir paket oluşturuyoruz. Image, uygulamanızın ve bağımlılıklarının o anki fotoğrafı gibi düşünün.
Donmuş bir hali yani.
Evet, donmuş bir hali. Sonra da Docker run komutuyla bu imajdan bir veya daha fazla çalışan canlı örnek oluşturuyoruz. İşte bunlara da container diyoruz. Yani imaj kalıp gibi, container ise o kalıptan çıkan ürün. İmajı bir kere yapıyorsunuz, sonra ondan istediğiniz kadar container çalıştırabiliyorsunuz.
Anladım. Bu imajlar da bir yerde duruyor olmalı herhalde, değil mi? Paylaşmak için falan.
Tabii, genellikle Docker Hub gibi herkese açık veya şirketlerin kendi içinde kullandığı özel depolarda yani registry dediğimiz yerlerde tutuluyor ve paylaşılıyor.
Bütün bu süreci yöneten yapıya da, yani komutları alıp çalıştıran mekanizmaya da Docker Engine diyoruz. Arka planda çalışan bir servisi, daemon, bizim komutları girdiğimiz bir komut satırı arayüzü, CLI ve bir de API'si var. Yani siz Docker run diyorsunuz, gerisini engine hallediyor.
Peki neden bir geliştirici veya bir ekip Docker kullanmalı? Tamam, o benim makinamda çalışıyordu sorununu çözüyor, bu harika. Başka ne gibi somut faydaları var?
O zaten başlı başına dev bir avantaj ama onun dışında mesela yeni bir projeye başlamak çok hızlanıyor ya da ekibe yeni biri katıldığında projeyi ayağa kaldırması dakikalar sürüyor. Bağımlılık yönetimi inanılmaz basitleşiyor. Hatta şöyle pratik bir şey var. GitHub'tan bir proje indirdiniz diyelim. İçinde docker compose.yaml diye bir dosya varsa,
Evet, görüyorum bazen o dosyaları.
işte tek bir Docker Compose up komutuyla başka hiçbir şey kurmanıza gerek kalmadan projenin tüm parçalarını, veri tabanını, backend'i, frontend'i kendi bilgisayarınızda çalışır hale getirebiliyorsunuz. Sıfır kurulum yani.
Vay canına, bu gerçekten büyük kolaylık. Peki ya işler büyüdüğünde, yani uygulamanın ölçeklenmesi gerektiğinde veya daha karmaşık sistemlerde Docker nasıl yardımcı oluyor?
Orada da çok güçlü. Uygulamanızın yükü mü arttı? Docker Run ile anında yeni konteynerler başlatıp yükü dağıtabiliyorsunuz. Ölçeklenebilirlik çok kolaylaşıyor. Kaynak kullanımı da VM'lere göre çok daha verimli olduğu için aynı donanımla daha fazla iş yapabiliyorsunuz. Özellikle de günümüzün popüler mimarisi mikroservisler için çok uygun. Her servis kendi küçük konteynerinde izole bir şekilde çalışıyor.
Anladım. Peki birden fazla konteyneri yönetmek, hani dediniz ya veri tabanı, backend falan.
Hah, işte onun için Docker Compose aracı var. Basit bir YAML dosyasıyla tüm bu servisleri tanımlayıp tek komutla Docker Compose up hepsini birlikte ayağa kaldırıp yönetebiliyorsunuz. Daha da büyük ölçekli sistemlerde, yani yüzlerce, binlerce konteynerin olduğu durumlarda ise Kubernetes gibi orkestrasyon araçları öne çıkıyor. Ama Docker'ın kendi içinde de daha basit bir alternatif olan Docker Swarm var.
Swarm'da mı var?
Evet, Docker Swarm init gibi basit komutlarla hızlıca bir küme, cluster oluşturup yönetici manager ve işçi worker node'larla konteynerlarınızı yönetebiliyorsunuz. Daha temel ihtiyaçlar için yeterli olabilir.
Peki başlamak isteyen biri için ilk adımlar ne olmalı? Nereden başlasın? Çok mu karmaşık?
Yok hayır, aslında başlangıç oldukça kolay. Genellikle Docker Desktop kurmak iyi bir ilk adım. Hem Windows hem Mac için var, grafik arayüzü de sunuyor. Ama asıl güç komut satırında, CLI, onu öğrenmek önemli. Mesela docker run -it ubuntu 5 gibi bir komutla saniyeler içinde bir Ubuntu konteyneri başlatıp içine girebiliyorsunuz. Sanki yeni bir Linux terminali açmış gibi.
Vay be.
Peki ya kendi dosyalarımızı konteyner içinde kullanmak istersek? Ya da konteynerdaki bir web sitesine erişmek?
Onun için de basit çözümler var. Kendi bilgisayarınızdaki bir klasörü konteynerla paylaşmak için -v parametresiyle volume mapping yapıyorsunuz. Böylece verileriniz kalıcı oluyor veya kodunuzu konteynerde çalıştırabiliyorsunuz. Konteyner içindeki bir servise, mesela bir web sunucusuna dışarıdan erişmek için de -p parametresiyle port mapping yapıyorsunuz. Yani bilgisayarınızın bir portunu konteynerin portuna bağlıyorsunuz.
Harika, temel mantığı anladım sanırım. Özetlemek gerekirse Docker, konteyner teknolojisiyle yazılımı paketleme, dağıtma ve çalıştırma işlerini kökten değiştiriyor. Tutarlılık, hız ve verimlilik sağlıyor. Peki tüm bunlar sizi dinleyen geliştiriciler, ekipler için, yani sizin için pratikte ne anlama geliyor?
Sizin için Docker öğrenmek demek, bir kere yeni projelere veya teknolojilere çok daha korkusuzca, çok daha hızlı adapte olabilmek demek. Bilgisayarınızda sürekli bir şeyler kurup kaldırıp bir kurulum çöplüğü yaratmadan tertemiz, izole ortamlarla çalışabilmek demek. Takım arkadaşlarınızla o bende çalışıyor ama sende niye patlıyor tartışmalarına girmeden çok daha kolay işbirliği yapabilmek demek. Yani kısacası modern yazılım geliştirme ve DevOps pratikleri için artık gerçekten olmazsa olmaz bir yetkinlik kazanmak anlamına geliyor.
Ve belki üzerinde biraz daha düşünmeniz için son bir nokta bırakalım. Docker, gördüğümüz gibi tekil uygulamaları veya servisleri çalıştırmayı gerçekten müthiş kolaylaştırıyor. Peki ya işler büyüyüp yüzlerce hatta binlerce konteynerden oluşan devasa sistemlerin sadece çalıştırılması değil, tüm yaşam döngüsünü yönetmek gerektiğinde, yani güncellemeler, izleme, güvenlik, işte o zaman işler nasıl bir boyuta ulaşıyor? Bu da belki başka bir zaman daha derinlemesine ele alacağımız orkestrasyon ve yönetim zorluklarına bir kapı.